Merhabalar. on üç Ocak şu anda. Ee, ısı pompasıyla e, bir enerji denemesi yapalım. Kaç kilowatt saat e, enerji harcıyor. E, sürekli burada kalmadığım için e, hafta sonu sadece bu hafta sonu geldim. E, bir günlük e, enerji sarfiyatını hesaplayacağım. E, kaç kilowatt saat olarak e, bakacağız. E, çünkü birim fiyat olarak değişken olacaktır ama kilowatt saati hemen hemen yirmi dört saatlikten aylık harcamasını bulabiliriz. Şu anda ısı pompasının e, kontrol aleti. Burada şu anda benim evin sıcaklığı elli derece ayarlı ve şu işaret çalıştığını gösteriyor. Şu anda ısıtma yapıyor ve kompresör basıyor. Kış modunda ve on üzeri, yani çalışır durumda. Dışarıdaki hava sıcaklığı iki derece. Ee, şu anda bu şekilde bu ayarlı. Bir yandan da termostat takmıştık Bluetooth'lu. Bluetooth'lu termostatın da e, kapının yanında duruyor. Salon kısmında. Salon kısmında ve şu kuzey odadaki camekan bölüm, bölümde burada bin iki yüzlük üç tane petek var. Bir tane de şu arkadaki odada var. Ee, iki tane odalarda var bin iki yüzlük. İki tane de havlu pan var. Yani şu anda e, beş tane bin iki yüzlük, iki tane de havlu panla ısınıyor ev. Ee, dışarısı iki derece. Su sıcaklığı elliye ayarlı. Ve şuradan şöyle yirmi bir dereceye ayarlı. Şu an yirmi buçuk derece. yirmi buçuk dereceye gelince otomatik olarak bu devreye giriyor. Bu termostat nereye koyarsak oradaki sıcaklığa göre evin ölçüm yapıyor. Ve yirmi buçuk dereceye gelince otomatik olarak devreye giriyor. yirmi bir dereceye gelince devreyi kesiyor. Bu şekilde enerji sarfiyatı az oluyor. Şimdi sigortadan saat okuması yapalım. Burası dışarıdaki ana giriş. Şurada iki tane sigortamız var. Şu evin sigortası, şu da ısı pompasına giden sigorta. Şu anda okumaları yapalım. Bunu geçiyoruz. T bir, T bir bin dört yüz elli altı seksen bir, heh, on yedi yüz elli dört kilowatt saat, sekiz bin seksen bir, T iki dört bin dört yüz on altı, T üç dört bin altı yüz elli altı, Evet. Bu okumalara göre yarın yine bu saatte, e, saat şu anda on iki elli dokuz, yani bir diyelim. Yarın saat birdeki duruma bakarız. Bugün hava sıcaklığı iki üç derece gösteriyor. E, gece eksi bir olacak bu gece. Aslında bizim yani Erdek bölgesindeki en soğuk hava. E, şu an dağlarda kar var. Zaten kar atıştırıyor. İşte şu anda su basmış durumda zaten bahçede. Kar yağmış erimiş, yağmur yağmış erimiş. Yani hava gayet soğuk. Ee, bu şekilde tekrar termostattan bakalım. yirmi bir buçuk derece. Şimdi bir, yukarıdan da bir e, ısı pompasının e, korumasını yapmıştım. Bir de voltaj regülatörü takmıştım. Bir de onun videosunu çekeyim. E, onu da ekleyeyim. Yarın da tekrar video çekip sizle paylaşacağım. Herkese merhabalar. Ee, daha önceki aşağıda videoyu çekmiştim, sigorta kutusunu. Anneme bıraktım. on bir gün geçmiş. Yani annem burada kaldı. Ee, onu almaya geldim şimdi. on bir gün sonraki videoyu şimdi çekiyorum. Ee, yukarıya çıkıp ısı pompası için yaptığım kabini yeri göstereceğim demiştim. Ee, ısı pompası bu kulübe diyeyim. Kulübenin içinde kaldı. Ee, a-, su girişi buradan. Ee, buralarda delikler bıraktım. Arkada hava alması için. Bu taraf kuzey cephe. Güney cephenin ön tarafını açık bıraktım. Şu anda hava sıcaklığı iki derece ama hissedilen eksi sekiz derece ve çok miktar, bol miktarda rüzgar var. Ee, şu anda hava aslında çok soğuk. Karşıdaki dağların üstündeki bulutlar, aşağıda kar var tabii. Dediğim gibi şöyle bir yer oluştu. Öyle hava alan delikler bıraktım. Yani özellikle hava alması için arkasında ve yanlarda boşluklar var. Yanlarda yaklaşık yetmişer santim, arkada bir metre civarında bir boşluk var. Şöyle de bir voltaj regülatörü koydum. Koymuştuk. Bu işte köy yeri, voltaj düşük geliyor, yüksek geliyor. Ee, işte kesintilerde ani yükleme olmaması için ve garantiden çıkmaması için e, servise bu regülatörü de taktırmıştık. Şöyle bir alet, bu sürekli çalışır vaziyette. sıfır bir iki modları var. iki modundayken e, bu regülatörden geçiyor akımlar. E, sıfır ise kapalı, bir ise e, şebeke elektriğini direkt e, almış oluyor. Böyle kapalı bir hacim. Güney cephesi açık, kuzeyi kapalı bir yer. Tam kapalı değil tabii ki. Bunun amacı ne? Ee, hem regülatöre su gelmemesi, hem ısı pompasının üstüne direkt su gelmemesi. Hani açıkta kalabilir ama gene bir önlem, bir koruma olmuş olur.
Hem de e, işte bu rüzgarlı havalarda özellikle e, atıyorum iki derece ama hissedilen eksi sekiz. Yani rüzgardan dolayı soğuğu direkt alıyoruz. E, bu soğuğu direkt buradan almaması için rüzgarı şu anda e, kendimi göstereyim. Şu vaziyetteyim, çok soğuk. Yani rüzgara karşı durunca hissedilen eksi sekiz. E, buranın da rüzgarı gerçekten çok kötü oluyor. E, işte havadan gelen ısıyı sonuçta kullandığı için ısı kaynağı olarak e, bu direkt kuzey rüzgarını kapatınca e, ısı pompasına giren sıcaklık nereden baksanız işte iki dereceyken eksi sekiz hissedilen kısmının yaklaşık bir on derece kadar bir e, ısıdan kazanç yapmış oluyoruz. E, amaç bu. Aynı zamanda voltaj regülatörün suyu almaması. Böyle bir kapalı kabine ihtiyacımız var. Şimdi aşağı gidip e, işte annemin kaldığı on bir gündeki e, ne kadar enerji kullanmışız. Tabii bu sadece ısı pompası limitini gösteriyor. Sigortamız tek e, olduğu için ayrı bir sigorta yok. E, işte bu aradaki farka bakacağız şimdi. Kaç kilowatt saat harcamış annem? Bunu görmüş olacağız. on bir günlük bir hesap. Evet, aşağıya indim. Ee, sigorta kutusundan saatin ölçümünü yaptım. Üstteki ilk ölçüm on yedi bin yüz elli beş. Alttaki on yedi bin beş yüz kırk dört on birinci gündeki ölçümümüz. on bir günlük ölçümümüz. İkisinin arasındaki farka baktığımızda üç yüz seksen dokuz kilowatt saatlik bir fark var. Bu da bizim on bir günlük e, kilowatt saatimizi gösteriyor. E, yani bunu da on bire böldüğümüzde yaklaşık otuz beş kilowatt saatlik, yani bir gün için otuz beş kilowatt saat bir enerji harcamışız. Bunda her şey dahil. Bizim işte annem e, elektrikli çay, çaydanlık, elektrikli kahve makinesinden tutun, işte elektri-, elektrikli su ısıtma var artı olarak. İşte televizyonlar, buzdolapları, işte derin dondurucu hepsi dahil. Yani hepsi çalışır vaziyette. E, toplamda bin altmış kilowatt saatlik otuz günlük bir yaklaşık ortalama bir enerjiye denk geliyor. Bu da işte Ocak ayının en soğuk günleri bunlar. Yani hava sıcaklığı iki derece, üç derece. Geceleri işte hissedilenler eksi, işte ara sıra kar yağmış falan. E, karlı günler, soğuk rüzgarlı günler. E, bu durumda en soğuk zamanda bin altmış kilowatt saat otuz günlük bir enerji harcaması var.
E, şunda e, bugünkü şeyden baktım. E, internetten iki bin yirmi dört Ocak ayı için ev aboneleri tek zamanlı tarifede bir kilowatt saat için bütün vergiler dahil iki nokta altı T L öder diye bir şey var. Şu anki e, elektrik e, işte T L bazındaki kilowatt saat fiyatı. Bu durumda bin altmış kilowatt saatlik bir enerji harcamamız oluyor. Ocak ayı en soğuk günler için hesapladık. Ki Ocak ayının tamamına baktığınızda bu kadar soğuk günlerde olmuyor aslında burada. Genelde sekiz on dereceler olur ama şu anda bizim bu on bir günlük dönem, dönemde buranın en soğuk günleri, yani Erdek bölgesinin en soğuk günleri. İşte rüzgar, kar, işte iki dereceler, işte geceleri eksi beş, eksi sekiz dereceler bu durumda. iki nokta altı ile çarptığımızda iki bin yedi yüz elli sekiz T L'lik bir fatura olduğunu görüyoruz. Bu da yani ne kadar olur? En soğuk aylar dediğimiz işte Ocak, Şubat ayları, iki ay en soğuk buralarda oluyor. Onun haricinde diğer zaten aylar belki yanmıyordu bile, yani çok az yanıyordu. Hiç elektrik yakmıyordu şey, ısı pompası. Sadece ev elektriği oluyordu. Yani iki bin yedi yüz elli sekiz T L veya işte üç bin T L diyelim ortalama. Aslında ortalama üç bin T L bile değil. Yani yıllara, yıla böldüğünüz zaman bunu çok ekonomik hale de geliyor. Ee, yani işte daha önce de anlattığımız gibi işte kömür depola, kömür indir, aç kapa, evin içine gir çık, soğuk hava. Yani şu anda e, şu anda ev sıcaklığı, şuradan tekrar termostatı göstereyim. Biz yirmi bir yirmi iki dereceler tutuyoruz. Şu anda yirmi bir derece ayarlı. yirmi nokta altı derece evin sıcaklığı. Ee, istersek yirmi ikiye getiriyoruz ama ben genelde yirmi bir dereceyi tercih ederim. Daha iyi oluyor. Yani petekler gerçekten çok güzel oldu. Çok iyi oldu. Ee, hani dışarıda kar kış. Kar yok gerçi de şu anda eridi karlar. Ama soğuk yerinde rüzgarla beraber işte ağacın sallanmasından gözüküyor zaten. Ee, hani cam mekan bir bölge burası. Isı kaybı aslında var tabii ki pencerelerden. Ama e, durum bu.